Efendim, bu videoyu 7 Eylül 2021 Salı akşamı saat 10'da çekiyorum. Yani 22'de. Konumuz şudur. Aşı karşıtlığı kendisini kahramanlaştırma gayretiyle mücadelesine devam ediyor. Birkaç arkadaşımız var. Burada bayağı zorluyorlar ama işte zorladıkça da, yani çırpındıkça da batıyorlar gibi geliyor bana. Şimdi burada benim söylemek istediğim, benim aşağı yukarı bir sene olmuş mudur? 8 ay falan olmuştur. Bu aşı karşıtlığı ile ilgili böyle birkaç tane video çekmiştim ve onlara söylemiştim. Yani şunu dedim. Devletin burada yapacağı şey belli kardeşim. Ne yapacak? Siz burada kalın, siz burada kalın. Birbirinize karışmayın. Çünkü burada bir tehlike var. İnsanlar patır patır ölüyorlar. Onun için aşı olanla olmayanı ayıracak dedim ve onu yapıyor şu anda. Ve mümkün olduğu kadar da yöneticilerimiz insan haklarına riayetle bu işi yapmaya çalışıyorlar. Yani kimseyi zorlamadan, efendim, kanuni bir zorlama olmadan, yasak getirmeden yapmaya çalışıyorlar mümkün olduğu kadar. Yani devletin vazifesi şudur: toplumun sağlığını korumak ve düzeni de devam ettirmek. Çünkü düzen dağılırsa hepimiz dağılırız. Bunu aklımızdan hiç çıkartmamamız gerekiyor. Onun için burada devletimiz insan haklarına uygun hareket ediyor. Halbuki aşı karşıtları da şunu diyorlar: siz bizim anayasal haklarımızı kısıtlıyorsunuz. Defalarca da söyledim. Bu geçerli bir argüman değil. Yani benim vücuduma dokunamazsın. Tamam, bu insan hakkıdır ama sen başkasının vücuduna dokunuyorsun, tehdit ediyorsun. O zaman sen de benim vücuduma dokunamazsın. Sen aşı olmadığın müddetçe potansiyel tehlikesin. O potansiyel tehlike devam ettiği müddetçe benim vücuduma her an dokunabilme ihtimalim var. Devlet bunu görmeyecek mi? Görüyor ve seni de ayırıyor. Ayrı bir yerde dur kardeşim diyor. Kısıtlanıyormuş gibi hissediyorsun. Hayır, sen kısıtlandığın zaman ben de kısıtlanmış oluyorum. Yani toplumun daha büyük bir kesimi doğru bir fikri kabul edip de gidip aşı olduysa ve burada da elinde senin hiçbir delil yoksa bir sürü kağıt uzatıyorlar, gösteriyorlar. Bizde belge var, belge var. Ne var? Neymiş efendim? İşte koronavirüsten öldü diye yazıyorlarmış. Aslında insanlar aşıdan patır patır ölüyormuş. Aşının yan etkilerinden. Aşının yan etkisinden ölen falan yok. Sen eğer araştırmacıysan, gazeteciysen şunu yapacaksın değerli kardeşim. Gideceksin, birebir örnekleri bulacaksın. Bu kişi diyeceksin aşının şu etkisinden, şu etkisinden, içindeki şu maddeden ölmüştür veya hastalanmıştır veya felç geçirmiştir diyeceksin ve bunu belgeleyeceksin. Belge dediğin şey odur. Senin dışarıdan, Avrupa'dan aşı karşıtlarının, küreselcilerin yapmış olduğu yayınlardan alıp da getirdiğin şeyler belge değil. Hiçbir geçerliliği de yok. Aşıların hepsinde de yan etkiler olabilir. Zaten oluyor.
Yani yok üçüncü aşıyı olmak zorunda bırakıyorlarmış, yok dördüncü. Kardeşim ilkokulda sen yaşamamışsın demek ki o günleri bilmiyorsun. İlkokulda biz her sene 5 tane 6 tane aşı oluyorduk. Her sene. Aşı gerekiyorsa üçüncüyü de olursun, dördüncü. Çünkü burada patır patır insanları öldüren bir hastalık var, virüs var. Burada mevcut bir tehlike var. Sen bu mevcut tehlikeyi nasıl bana 5 sene sonra, 10 sene sonra şunlar olma ihtimali var, bunlar olma ihtimali var diyerek bu mevcut tehlikeyi göz ardı etmeye beni ikna edebilirsin? Hiç böyle bir şeyin akılla mantıkla uyuşur tarafı var mı değerli kardeşlerim? Yani bence burada inat etmenin artık bir faydası yok. Burada sonuçlarından da görüyoruz. Ben 3. aşıyı oldum. Hiçbir şey de yok. Allah'a çok şükür. Elhamdülillah. Çok güzel hayatıma devam ediyorum. Daha da güvenli gidiyorum. Ha, buna rağmen yine hasta olabilir miyim? Olabilirim. İşte sizin gibi hastalığı taşıyan kişiler gelip bana bulaştırabilirler. Olabilir. Etkili de olabilir. Belki de Allah korusun öldürebilir de, böyle aşı olup da ölenler de olmuyor mu? Oluyor. Belli bir yüzdesi var bunun. Ama büyük bir yüzde de koruyor insanları. Ve bu toplumda belli bir bağışıklık seviyesine ulaştıktan sonra da bu virüs zaten uzaklaşıp gidecek. Zaten mutasyonlar geçiriyor. Kendi kendisini yaşatmaya çalışıyor. Uyum sağlamaya çalışıyor. Uyum sağlayamazsa virüs zaten yok olur gider. Uyum sağlarsa da insan virüsü haline gelir. Bunları hep daha önceki videolarımda anlatmıştım ben. Bu aşı da plasebo etkisi denilen bir etkiyi oluşturuyor. Aslında aşının yaptığı şey şu. İçinde şu madde var, bu madde var diyenler o maddeyi göstermek zorunda. Aşının yaptığı şey şudur. Bizim vücudumuza virüsü tanıtıyor. Ve zararlı olacak kuvvette olmayan virüsler veriliyor insan vücuduna. Ölü veya yarı canlı virüsler veriliyor. İnsan vücuduna zararlı olamıyor. Vücut bunu hemen harekete geçip tanıyor. Sen sadece vücudu uyarıyorsun. Zaten vücudun içinde her türlü program var, her türlü eczane var. Ve buna uygun asker üretiyor vücudumuz. Ve bu askerleri üreterek onlarla mücadele ediyor. Hatta bunu T hücreleri denilen daha kalıcı hatırlatıcı hücreleri de kaydedip onlar da bundan 10 sene sonra yine böyle bir virüs gelirse o T hücreleri nasıl asker üreteceğini bildikleri için yeniden vücuda sinyal verip bu askerleri yeniden üret diyerek orada bir bilgi hazinesinde T hücreleri bunu saklıyorlar. 3 kere olursun, 4 kere olursun, T hücresi de yapabilirsin. Olur. 4 kere de olursun, 5 kere de olursun. Dediğim gibi ilkokulda her sene, ben hatırlıyorum her sene yani 5 sene, ortaokulda oldum olmadım hatırlamıyorum ama ilkokulda olduk. Her sene 5 tane 6 tane, hatta bazı aşılar ikili üçlü karma aşı. Onlar çok yakıyordu. Yani 2 gün hasta ediyordu insanı. Ateşi ateş okula gidemiyorduk yani ertesi gün.
Onun gibi yani siz bunları yaşamadığınız için bilmiyor olabilirsiniz. Bu aşı insanı kurtaran bir sistemdir. Başka türlü de bunu defetmenin bir çaresi yoktur. Siz farkında olarak veya olmayarak, birçoğunuz olmayarak, ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü burada yeterli araştırma yok. Gidip batıda birkaç tane beğendiğiniz insan var, onları alıyorsunuz. Onlar da küreselcilerle bağlantıları var mı yok mu orayı araştırmadan. Onların yaptığı tek tük yayınlar var. Onları alıp burada fırına sürüp tekrar bizim önümüze koymaya çalışıyorsunuz. Bunların hiçbir tanesi belge niteliğinde değildir. Belge niteliğinde olan şey şu: sen gidersin bulursun, adam aşıdan ölmüş. Bu da belli bir oranın üstüne çıkması lazım. Yani bir kişi iki kişi olabilir yan etkilerden. Vücudunda alerjik reaksiyon yapar olabilir. Adam ölür, hastalanır. Olabilir bu. Yani bunlar zaten var. Bilimsel sistemin içerisinde açıklıyor bunu profesörlerimiz. Ben kime güveneceğim? Kendi profesörlerime güvenmezsem, kendi yöneticilerime güvenmezsem kime güveneceğim? Batı'da ne ödüğü belirsiz olan birkaç tane yayına mı güveneceğim? Zaten adamlar küreselciler. Şunu unutmamak lazım. Bu küreselciler eğer bu virüsü yapay olarak yapmışlarsa bunların muradı şu: bu mümkün olduğu kadar uzun sürsün. İnsanları bu meşgul etsin, ekonomileri dumura uğratsın. İçeride karışıklıklar çıksın. Zaten küreselcilerin davası bu. Virüs mürüs insanlar ölsün. Bunun umurlarında değil. Eğer insanları öldürmek isteseler bunu çocuklara yönelik yaparlardı zaten. Ben pek tam da yani bilemiyorum bu yapay mıdır, doğal mıdır? Doğal olma ihtimali daha kuvvetli gibi geliyor şimdi yeniden baktığım zaman. Çünkü bu ihtiyarları etkiliyor. Belli bir yaşın üstündeki insanları etkiliyor. Çocukları fazla etkilemiyor. Eğer sen insanlık ırkının temelinden bir şey yapmak istiyorsan, bir hareket yapmak istiyorsan, toplu bir şey estirmek istiyorsan, ölümler olsun istiyorsan, küreselciler için diyorum. O zaman bunu çocuklara yönelik yaparsın, daha etkili olur. Demek ki burada başka şeyler var. Ama küreselciler bundan istifade etmek istiyor olabilir. Ve bunu mümkün olduğu kadar da propaganda yolu işte böyle. Siz de ona alet oluyorsunuz gibi geliyor bana. Böyle uzatmaya çalışıyorlar. Uzattıkça ne olacak? Burada ülkeler ekonomik olarak zora düşecekler. Birçok ülke altın stokunu bozduracak. Bak altın yükselmesi gerekirken düşük gidiyor. Neden bu? Bunu da düşünmeniz lazım. Toplu olarak düşünün. Çok yönlü düşünün sistemi. Altın ucuz olması şu demek, yani ülkeler altın satmak zorunda kalacağı için adamlar altına baskı yapıyorlar, ucuz tutuyorlar. Yani bunu da düşünmeniz lazım. Yani bu gibi şeyleri toplu olarak düşünün ve yanılgıya düşmeyin diyorum kardeşlerim. Yani yanılgıya düşmeyin. Bu iş küreselcilerin işine yarar. Siz de bunlara bilmeden alet olabilirsiniz. Yani bu iş uzasın diye, bu işler uzasın diye bu Aşı karşıtlığı öne sürülüyor. Benim düşüncem budur. Aşı karşıtlığı farkında olmadan küreselcilere hizmet etmek olabilir diyorum. Buna dikkat edin. Eğer siz küreselcilerin karşısında bir politika uygulamak istiyorsanız burada benim düşünceme göre en önce gidip aşı olmanız lazım. Çünkü burada mevcut bir tehlike var. Bunun bir an önce bitmesi lazım. Bunu bitirecek başka çareniz yoksa aşı olmayın diyemezsiniz. Ha şu ilaç var, neden bu ilacı kullanmıyorsun da aşı oluyorsun? O zaman söyle. O ilacı kullanalım. Ama bir şey yok ortada. Aşıdan daha başka bir çare yok. O zaman sen bunu engelliyorsan bu şurada yapmak istediğin şey şudur. Yani mevcut bir tehlikeyi bırak, göz ardı et. Mevhum bir şey sana söylüyorum, o mevhuma git. Böyle bir sistem yok kardeşlerim. Somut varken soyuta gidilmez. Mevcut varken mevhuma gidilmez. Doğru fikir, doğru karar mevcuta göre verilen karardır. Bunu aklınızdan çıkartmayın. Mevcutsa koronavirüs tehlikesidir ve insanlar burada patır patır ölüyorlar. İşte başka varyant geliyor, D varyantı geliyor, C varyantı geliyor. Buna karşı da bilim adamlarımızın, bütün dünya bilim adamlarının bulduğu çare aşı. Eğer birisi bir ilaç çıkartırsa etkili ilaç, ondan sonra da hükümet baskı yapıp da bu ilacı kullanmayın, illaki aşı olacaksınız derse o zaman ben senden aynı fikre gelirim. Ama böyle bir durum yok. Tek çare şu anda aşı olduğu için aşı olması gerekiyor. Aşı olmaya bakın. Biz kısıtlanıyoruz, bizim anayasal haklarımız kısıtlanıyor diyerek de boş yaygara yapmayı da bırakın. Ben bu kadar söylüyorum. Hepinize doğru yolu bulmanız için, sırat-ı müstakimi bulmanız için selam gönderiyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun diyorum.